Evet arkadaşlar, son bölüm olan Galatasaray bölümüyle devam ediyoruz. Bir yandan da e, Bayern Münih Real Madrid maçı vardı biliyorsunuz. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Ben akşamdan çekiyorum. Devre arasında bir bölüm çektim. <laughs> Öncesinde bir bölüm çektim. Şimdi de maç sonucu iki iki. E, Bayern Münih Real Madrid maçı gayet güzel geçti. Ve Galatasaray bölümüyle üçüncü devre teknik analizin bu haftaki bölümünü noktalayacağız arkadaşlar. Galatasaray net bir skorla kazandı biliyorsunuz. Adana Demir deplasmanı, e, Adana deplasmanı her zaman zordur ama e, çok fazla zorlanama, zorlanmadığını gördük Galatasaray'ın ve bunun bazı sebepleri var ama e, aslında rakibinizin de üzerine fazla gelemediği, üzerinize fazla gelemediği e, durumlarda siz aslında çok da fazla zorlanmıyorsunuz. Yani bugün e, tabii orası ayrı bir konu, oraya ayrıca bir geleceğiz ama Icardi, Barış Alper, Ziyech ve Kerem Demirbay dörtlüsü üzerinden bir dönen hücum aksiyonları gördük. Ee, onun haricinde Galatasaray'ın çok fazla vitesi yükseltmeden, çok kendini zora sokmadan e, bir galibiyet aldığını gördük. Tabii ki de pozisyonlar verdi. İlk yirmi yirmi beş dakika e, Adana Demirspor'un e, iyi bir oyunu vardı diyebilirim. Ama ondan sonraki bölümlerde Galatasaray'ı bu kadar üzerinize çekerseniz eğer Galatasaray zorlanmadan maçı kazanabiliyor. Şimdi e, ben özellikle teknik analizi çıkartırken şöyle bir rakamlara bakıyorum. Ondan sonra çıkartıyorum. Normalde te, e, rakamlarla da fazla kafanızı yormak istemem ama bazı e, rakamları da sizle paylaşmam lazım. Onlara şöyle bir gelmek istiyorum. Şöyle bir bakacağım hemen. Adana Demirspor Galatasaray maçının rakamlarına bakmak istiyorum şöyle bir. Şöyle neredeydi? Ha, tamam, burada. Şimdi arkadaşlar rakamlar tatmin ediyor. Yani e, normal şartlarda maçı izlemeyen biri baktığı zaman rakamlara der ki muhtemelen Galatasaray iki sıfır, üç sıfır, işte üç bir net bir skorla kazanmıştır der ve nitekim öyle oluyor zaten. yirmi, yirmi beş tane şut çekmiş, elli yedi defa rakip ceza sahasına girmiş. Faullerde e, az sayıda faul gördük. Yani sekiz defa Adana Demir, dokuz defa da Galatasaray'ın faul yaptığını görüyoruz. Şöyle bir devam etmek istiyorum. Pas sayıları yine aynı şekilde. İkili mücadelelerde bir üstünlük var. Ve e, uzaklaştırma rakamlarında mesela otuz üçe on yedi Adana Demirspor üstünlüğü. Yani e, bu kadar girişim gayet bir deplasman maçı için e, yeterli gibi geliyor bana ama oyun anlamında bir oyun ezberi olmadığı için aslında en büyük eleştirimiz buydu bizim Galatasaray'a. Oyun anlamında bir ezberi yok. Yani geçen sene vardı mesela, o oyuna göre oynuyordu. Bu sene e, biraz daha ne gerekiyorsa onu yapalım mantığında devam ettiğini görüyoruz. Ve takımın boyu çok kısaydı. Yani e, işte iki tane bekle oynuyorsunuz. Biri Köhn, biri Barış ve e, pardon Kaan. E, Kaan bu kadar çıkmıyorken ben Köhn'den daha iyi performans beklerim. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Şöyle kırmızı kalemle yazmak istiyorum. Icardi'nin olduğu yer burası. Arkasında üç tane hücum oyuncusu. Kaan burada bekledi, Köhn burada bekledi. Yani takımın boyunu gerçekten çok kısalttı Galatasaray ve böyle durumlarda beklerinizin yaptığı koşular savunma arkasına çıkma, savunma arkasına, rakip savunmanın arkasına geçmenize e, olanak sağlayabilir. Ben bu yüzden biraz daha e, Icardi'nin kaleye daha yakın oynadığı bir oyun şablonu aslında görmek istiyorum Galatasaray'da ama böyle şeyler görmüyoruz. Sonra zaten e, Köhn'ün tamam performansı bireysel olarak çocuk bir şeyler yapmaya çalışıyor ama kanatta olan oyuncuyla hiçbir şekilde uyum sağlayamadı işte. Yani e, Barış Alper'le olmadı. Barış Alper zaten kendi alır gider, alırım giderim, vururum giderim tarzı bir oyuncu. Kerem aynı şekilde öyle bir oyuncu ve e, aslında Ziyech'in solda olduğu bir oyun formasyonu. Yani Köhn muhtemelen sağ bek olmak ister. Galatasaray'da isterdi en azından paralel bir evrende. Veya Ziyech'in sola gelmesini isterdi paralel bir evrende. Muhtemelen isterdi. Çünkü taraftar olarak biz görmeyi istiyoruz. İşte beki kaçıralım. Savunma arkasına geçelim. İşte Ferdi Tadiç bağlantısını görüyoruz mesela Fenerbahçe'nin e, hücum yükünde e, hücum yükünün büyük bir bölümünü ikisi zaten üstleniyor ve e, bu tarz şeyler görmeyi isteriz. Köhn aslında böyle bir oyuncu. Yani önündeki kanat oyuncusu biraz daha e, kenardan oyun kurabilen bir oyuncuysa eğer veya Hakim Ziyech ise tam karşılığıdır aslında Hakim Ziyech bunun. E, Köhn için çok daha iyi bir performans olabilir diye düşünüyorum. Ben onun haricinde Kaan'ın çok fazla çıkmadığını gördük ve e, özellikle bunda şunun etkisi vardı. İşte Kerem Demirbay topu almaya geliyor stoper ikilisinden ve burada kendisine yapılan ikili sıkıştırmalar kendisini zora sokuyor. O yüzden e, geriye daha fazla e, kalabalık bir şekilde geri dönelim, daha sağlam bir şekilde dönelim mantığıyla savunma tarafı biraz daha baskın olan Kaan'ı e, bek oynatıp işte savunma çizgisinde e, rol oynamasını sağlamak bana göre çok mantıklı. Onun haricinde e, Hakim Ziyech'le alakalı, yani Hakim Ziyech'in kötüsü bu işte.
Yani kötüsü bu. Bir bekin vurup gidiyorsa eğer diğer bekin Ziyech olmak zorunda. Yani iki tane kanattan oyun kurabilen oyuncuyla kolay olmuyor. Şimdi İrfan Can'ı da kanat oyuncu, kanat oyun kurucu e, rolünde bakmıyoruz mesela. İşte o da topu alıp gidebiliyor. Özellikle bu sene fiziksel özellikleri de e, fazlasıyla gelişti. Yani e, fiziksel olarak çok iyi durumda. O yüzden Tadic İrfan Can bağlantısında çok bir sıkıntı görmedik o tandemde. Ama bir taraf alıp, alıp gidiyorsa eğer, diğer taraf Ziyech olursa eğer çok daha rahatlıyorsunuz. Kerem Barış Alper'in e, iki kanatta oynadığı maçlarda mesela çok top kaybı görmüştük. Bunların sebeplerinden bir tanesi bu. Ve şu an baktığımızda Mertens'in de e, ciddi şekilde oyuna katkı vermeye başladığını gördük. Özellikle son e, beş altı haftadır ve bunun etkilerinden bir tanesi şu ki Ziyech dönmeye başladı. Ziyech döndükten sonra da bu şu demek. Şimdi Ziyech topu burada alıyorsa eğer ceza sahası içerisine iki üç kişi girmek durumundasınız. Çünkü indirecek topu buraya. Yani e, Ziyech'in aldığı topu e, işte yan top geri gelsin, işte ters kanada çek tekrardan geri gelsin. Böyle bu tarz işte al ver al ver çok bir faydasını göremiyorsunuz. Çalım atsa bile rakibin arkasına geçmekte zorlanıyor çünkü fiziksel olarak çok iyi durumda değil. O yüzden e, Ziyech'in kullanım kılavuzunda en azından şu güncel Ziyech'in kullanma kılavuzu şudur. Ziyech top, Ziyech'e top geldiğinde beki mutlaka Ziyech'in arkasına geçmek durumundadır. Ceza sahası içerisine iki üç kişi girmek zorundasın. Yani hiç fark etmiyor burada kaç kişi girdi. Sadece Icardi de olsa Ziyech zaten çok kaliteli bir oyuncu. Her türlü Icardi'nin kafasına çarptırır o golü. O topu. Ama önemli olan Ziyech'e o e, ortaya açacağı tek bir adımı, boş bir adımı atabilecek o boş alanı yaratmakta. Bu yüzden söylüyorum ben. Kaan'ı normal, e, Kaan'ı beğeniyorum. Benim şahsi fikrim Torreira Kaan'dır. Yani olması gereken başlangıç on birinden bahsediyorum. Barış Alper de bekte oynar. Asıl şimdi Ziyech döndükten sonra zaten Barış Alper'in asıl sağ beke geçmesi gerekiyor. Tam şu an sırası. O yüzden söylüyorum yani Ziyech'le alakalı Ziyech'e doğru ciddi bir yönlendirme var zaten Galatasaray'ın rakiplerinde. Ama ona o boş adımı attırmak çok önemli diyebilirim. Onun haricinde dediğim gibi takım boyu çok kısaydı. Ve e, bu tarz oyunlarda biraz daha işte pas oyununa yatkın oyuncularla oynamanız gerekiyor. Kerem Demirbay'ı bu yüzden tercih ediyor zaten. E, Kaan biraz daha savunma tarafında etkili olan, olabilen oyunculardan bir tanesi. Ee, ama işte Kerem Demirbay'ın bir handikapı da şu ki özellikle bu maçta da gördük. İki defa gördük yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Kerem Demirbay topu almaya geldi. İki stoperin arasına oyun kurulumunda ve burada gördüğü baskıyla zorlandı Galatasaray. O yüzden e, yani benim şahsi fikrim maç maç bak- baktığı için zaten Galatasaray. Yani e, ilerleyen haftalarda şu son dört hafta kaldı zaten biliyorsunuz ve bu dört hafta içerisinde Kaan Torreira ikilisini mutlaka bir maçta bekliyorum ben. Galatasaray çok fazla zorlanmadı dediğim gibi ama e, o şeyi göremiyoruz. Yani bir yorgunluk var. Artık sezonun yorgunluğu var ve işte Şampiyonlar Ligi'nden e, gazi olarak çıkmışsın. Sonra Avrupa Ligi'nde aynı şekilde sert maçlar oynamışsın. Ziraat maçları yine e, Galatasaray'ın kolay maçlar değildi. Özellikle Bandırmaspor maçı ve artık e, herkesin puana ihtiyacı var. Yani o puan dengesi çok e, kısa olduğu için, makas çok e, açık olmadığı için artık her takımın puana ihtiyacı var. Çünkü iki hafta içerisinde küme düşme hattına geçebilirsiniz. E, o tarafa düşebilirsiniz. Düşebilirsiniz. O yüzden Galatasaray'ın rakiplerinin de e, şu an işi kolay değil. O yüzden puan istiyorlar. O yüzden zaten sizin üzerinize gelmeye başladılar ve Galatasaray'ın buna e, savunma tarafında özellikle tam olarak karşılık veremediğini düşünüyorum. Ön alan baskısında gerçekten ciddi problemler var. Bugün e, işte Balotelli'nin vurdum duymazlığı olmasa, doğru düzgün bir santrafor olsa ki oynayıp oynamayacağı belirsiz. Maç önü videosunda zaten konuşacağız Rey Manaj olayını. E, Sivasspor eğer e, Rey Manaj ile beraber çıkarsa Galatasaray karşısında ben iki gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray kaç tane atar bilmiyorum ama Sivasspor'un iki tane golü bulabileceğini düşünüyorum. Ve iki tane gol buluyorsanız, yiyorsanız zaten kalenizde. Yani o maç e, biraz da Rus ruletine dönüyor gibi bir şey oluyor. Yani anlatmak istediğim şey şu. Balotelli yerine Rey Manaj olsaydı eğer Adana Demirspor'da, Adana Demirspor en az iki tane atardı. Orası kesin. Yani pozisyon bulmakta zorlanmayan rakipleriniz var sizin. Ama gole çevirme noktasında hepsi çok zayıf. O yüzden e, Galatasaray'ın çok fazla zorlanmadığını düşünüyorum. En azından ben arkadaşlar ve teknik analiz bölümünün sonuna geldik. Bu haftaki bölümün sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.